Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Hikaye konusundayız. Bu videomuzda hikaye haritasını göreceğiz. Peki bu videoda neler var? Hikâye haritası, olay ve olay örgüsü, kişi ve kişi kadrosu, mekan diğer bir adıyla yer kavramı ve zaman kavramı. Arkadaşlar hikaye haritasıyla başlayalım. Hikâye haritası nedir? Hikayenin içerik unsurlarının bir kısmının veya tamamının ve bu elemanlar arasındaki ilişkinin grafik şeklindeki sunumunu arkadaşlar hikaye haritası diyoruz. Arkadaşlar hikaye haritasında genellikle olay, kişi, yer, zaman unsurları yer alır. Ancak bu kesin değildir. Çünkü bütüncül bir hikaye haritasında bunların yanında, yani olay, kişi, yer ve zaman unsurlarının yanında konu, tema, ana düşünce gibi unsurlara da yer verilebilir. Ama çoktan seçmeli sorularda genellikle olay, kişi, yer ve zaman ögeleri veriliyor. Bunları belirlemeniz isteniyor. Ama okulda arkadaşlar bunlara konu, tema, ana düşünce gibi kavramlar da eklenebilir. Çünkü okullarda bütüncül anlamda bir hikaye tahlili yapılabilir. Arkadaşlar yeni müfredatın metin inceleme, metin tahlili esaslı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu kavramların hepsini bilmekte yarar var. Şimdi hikaye haritasının formatına bakalım. Genellikle arkadaşlar hikaye haritasının formatı şekli gördüğünüz gibidir. Temel unsurlar olay, kişi, yer, zaman unsurlarıdır. Bunlara bazen tema, konu, ana düşünce de eklenebilir arkadaşlar. Önce asıl unsurlara bakalım. Olay, hikayede bir asıl olay vardır. Birkaç kelimeden oluşur. Bir de olay örgüsü vardır. Önce, sonra, daha sonra ne olmuş sorularının cevabıdır olay örgüsü. Kişi unsuruna gelelim. Kişiler arkadaşlar kahramanlar olarak da ifade edilebilir. Hikayelerde baş kişi, yardımcı kişiler vardır. Bu kişilerin arkadaşlar fiziksel ve ruhsal özelliklerini belirlemeniz de istenebilir. Bunlara portre de diyoruz. Mekan yani yer, hikayenin yaşandığı, olayın geçtiği yerdir. Yer kavramı arkadaşlar kısa ifadelerle geçebilir. Bahçede, okulda, yolda, parkta gibi. Zamana bakalım. Bazen doğrudan zaman ifadeleriyle verilir. Sabah, öğle, akşam gibi. Bazen de onları hatırlatıcı ifadelerle verilebilir. Güneş karşı dağların ardından batarken, yani akşam üzeri demektir bu. Bunlar hikaye haritasının temel unsurlarıdır. Bir de bazen bunlara ek olarak verilen unsurlar vardır. Bunlar da hikaye haritasında yer alır aslında. Bunlar da tema, konu ve ana düşüncedir. Kısaca bunları da hatırlatalım. Tema hikayede işlenen soyut ve genel kavramdır. Konu ise hikayede temanın somutlaştırılmış, sınırlanmış şeklidir. Örneğin Sait Faik'in Son Kuşlar hikayesinde doğa sevgisi anlatılır. Konu olarak ise bir adaya gelen kuşların bazı insanlar tarafından avlanması işlenir. Ana düşünceye gelelim. Ana düşünce ise hikayenin yazılma amacıdır ve hikayede verilen asıl mesajdır. Örneğin Sait Faik'in Son Kuşlar hikayesinde bir tutam eti için kuşların avlanması doğal dengeye zarar vermektedir şeklinde bir mesaj işlenmiştir. Dolayısıyla o hikayenin ana düşüncesi de söz konusu yargıdır.
Şimdi bunların ayrıntısına girelim arkadaşlar. Olay ve olay örgüsü kavramlarına bakalım. Önce olay kavramına bakalım, sonra olay örgüsüne değinelim. Hikayede herhangi bir ilgi nedeniyle bir arada bulunan ya da birbirleriyle ilgilenmek zorunda kalan kişilerden en az ikisinin karşılıklı etkileşimine olay denir arkadaşlar. Hikayede kişiler arasında geçen ilişkiler ya da kahramanın iç çatışmaları sonucu ortaya çıkan olay halkalarına ise olay örgüsü denir. Önce ne olmuş, sonra ne olmuş, daha sonra ne olmuş, en sonunda ne olmuş şeklinde sıralayabileceğimiz olay halkalarına biz olay örgüsü diyoruz kısaca. Hikayeler olaya veya duruma, yani hayattan bir kesite yaslanır. Olay hikayelerinde kişilerin başlarından geçen olaylar, onların yaşadıkları anlatılır. Durum hikayelerinde ise hayattan bir kesit sunulur. Bir olaydan daha çok insanın iç haline odaklanılır. Arkadaşlar hikayelerdeki olay kurgusunda somut gerçeklik, hayal, tasarı, izlenim gibi unsurlardan yararlanılabilir. Ne demek bu? Somut gerçeklik demek hayatta olan şeyler yazara esin kaynağı olur. Yazar yaşanmış olaylardan hareketle bir hikaye yazabilir. Bazen de arkadaşlar tamamen hayal gücünü kullanır. Yani bilim kurgu romanlarda olduğu gibi, geleceğe ait konuları anlatan romanlarda olduğu gibi hikayede de yazar hayal gücünden hareketle bir hikaye kurgulayabilir. Tasarı ve izlenimler de arkadaşlar hikaye yazarlarının beslenme kaynakları arasındadır. Hikayedeki ana olaya bağlı küçük olayların peş peşe sıralanmasıyla olay örgüsü oluşur. Arkadaşlar okullardaki sınavlarda kısa bir hikaye kesiti verilir ve bu kesitteki olay örgüsünü bulmanız istenir. Buradaki temel nokta şudur. Önce ne olmuş, sonra ne olmuş, daha sonra ne olmuş, en sonunda ne olmuş şeklindeki kronolojik akışı, yani olayların oluş sırasını belirlemektir. Bunu yaparken de ayrıntıları terk etmektir. Sadece kişi ve olaya odaklanmaktır. Bunu birkaç kelimeyle yapabiliriz. Hemen bir uygulama yapalım arkadaşlar. Burada kısa bir metin var. Bunun olay örgüsünü belirleyelim. Önce ne olmuş, daha sonra ne olmuş, ayrıntıları ayıklayarak kişi ve olaya odaklanalım. Bakalım şimdi Ayşe arkadaşlarıyla tiyatroya gitmek istiyordu. Burada kişi Ayşe, bir tiyatroya gitmek istemesi var. Birinci olay bu. İkincisi, tiyatroya gidecekleri günü okulda belirleyip sözleştiler. Sözleşme eylemi var. Fakat tiyatroya gidecekleri gün Ayşe hastalandı. Hastalanma olayı var. Doktora gitmek zorunda kaldı. Doktora gitme olayı var. Ayşe arkadaşlarıyla tiyatroya gidemediği için çok üzüldü. Üzülme olayı var. Bakın altını çizdiğimiz temel noktalar eylemleri, olayları belirliyor. İşte olay örgüsü önce bu gerçekleşmiş, sonra bu gerçekleşmiş, sonra bu gerçekleşmiş, sonra bu gerçekleşmiş, en sonunda da bu gerçekleşmiş. Bunları kısa ifadelerle yazdığımız zaman olay örgüsü ortaya çıkar. Bu kadar kolay yani. Arkadaşlar olay örgüsünü okuduğumuz zaman hikayenin tamamını da anlamış oluruz. Bakın Ayşe'nin tiyatro için arkadaşlarıyla sözleşmesi, Ayşe'nin hastalanması, Ayşe'nin doktora gitmesi, Ayşe'nin üzülmesi. Hikaye bu olay halkaları üzerine kurulmuştur ve bu olay halkalarını okuduğumuz zaman hikayenin tamamını da hatırlıyoruz.
Şimdi kişi ve kişi kadrosu kavramlarına bakalım. Arkadaşlar hikayede olayı veya olayları yaşayanlara kişi ya da kahraman denir. Yani arkadaşlar hikayede olay veya olayları yaşayanlar için kişi veya kahraman kavramları kullanılır. Hikayede olayları veya durumları yaşayan kahramanlar hikayenin kişi kadrosunu oluşturur. Yani hikayede birden fazla kişi olabilir. Bunlara kişi kadrosu diyoruz veya şahıs kadrosu diyoruz. Arkadaşlar hikayede kişi kadrosu insanlardan, canlı ve cansız varlıklardan olabilir. Kişiler kurgusaldır. Yani bir anı, bir biyografi, bir otobiyografideki gibi gerçek kişileri yansıtmaz. Bunlar gerçeğe çok uygun olabilir. Günlük hayatta karşılaşabileceğimiz kişileri de hatırlatabilir. Ama bunlar hikaye kahramanının kurmaca olduğunu, gerçek hayattan bir kişi olmadığı gerçeğini değiştirmez. Hikayede sadece olayla ilgili çalışkanlık, titizlik, tembellik gibi tek yönleriyle anlatılır bu kişiler. Psikolojik özelliklerine ayrıntılı olarak girilmez. Bu romanın özelliğidir. Hikayede kişiler baş kişiler ve yardımcı kişiler olarak sınıflanabilir. Çatışmalar da zaten genelde baş kişiler üzerinden kurgulanır. Bu baş kişilerin ilişki kurduğu, iletişim içinde olduğu kişilere de yardımcı kişiler diyoruz. Kişilerin fiziksel ve ruhsal özelliklerini belirlemenizi de isteyebilirler sınavlarda. Kişiler arkadaşlar tip veya karakter şeklinde olabilir. Daha çok romanda çıkar bunlar karşımıza. Hikayede genelde tipler vardır ama yine de tip ve karakter kavramlarını kısaca hatırlatalım. Tip belli bir sınıfı ya da belli bir insan eğilimini belirgin özellikleriyle temsil eden kişilerdir. Yani belirgin özelliklerin somutlaşmış şeklidir tipler. Bunlar arkadaşlar genel nitelik taşır. Kalıplaşmış davranış özellikleri vardır. Benzer tepkileri gösterirler. Yani kişinin bir iki özelliğini gördüğünüz zaman eğer o tipse onun sonraki davranışlarını da kestirebilirsiniz. Örneğin adam çalışkansa bir iş karşısında tembellik yapmayacaktır. Bir işle karşılaştığı zaman o kahramanın o işi yapmaya istekli olacağını anlarsınız. Kararınızı o doğrultuda verirsiniz. Bu bu işi yapar dersiniz. Tembel bir tipse bu onun karakter özelliğidir. Her işe karşı tembellik gösterir. Özellikle sevmediği işleri yapmak istemez. Dolayısıyla arkadaşlar o kişinin bir işle karşılaştığı zaman tembellik gösterebileceğini zaten siz hikayeyi okurken sezebilirsiniz. İşte bunlara tip diyoruz. Karakter ise arkadaşlar toplumsal bir tabakayı değil de sadece kendisini temsil eden kişilerdir. Bunlar bireysel nitelik taşır. Davranışları tahmin edilemez, özgün kişilerdir. Yani karakter kendisini temsil eder. Bir hikayede bir karakter varsa onun davranışlarını, tepkilerini, duygu ve düşüncelerini kestiremezsiniz. Nerede, nasıl davranacağı, hangi olay karşısında ne hissedeceği, ne düşüneceği, nasıl tepki vereceğini belirleyemezsiniz. Sezemezsiniz, tahmin edemezsiniz. Mekan, yer kavramına geldik. Arkadaşlar hikayede olayın geçtiği yer ya da yerlere biz mekan diyoruz. Hikayede sınırlı bir çevre vardır. Bu çevrenin anlatımında ayrıntıya girilmez. Bazen kısaca tasvir edilebilir. Arkadaşlar mekanlar da kendi içinde açık mekanlar, kapalı mekanlar, dış mekanlar, iç mekanlar olarak sınıflama yapılabilir. Açık mekan yani dış mekanlar olarak park, bahçe, deniz, göl, yayla, sokak, yol gibi mekanlar kullanılabilir. Kapalı mekan olarak arkadaşlar hikayede yani iç mekanlar olarak ev, Mutfak, oda, okul, sınıf, salon gibi mekanlar kullanılabilir. Yani hikayeler buralarda kurgulanır. Olayın geçtiği yer buralardır. Olay nerede geçiyorsa hikayedeki mekan unsuru da, yani yer unsuru da odur arkadaşlar. Hikayede zaman kavramına geldik. Hikayede olayın başlangıcından bitişine kadar geçen süredir. Olayın yaşandığı an, saat, gün, yıl, mevsim veya dönemi ifade eder. Örneğin şimdi, az sonra gibi ifadeler zamanı verebilir. Saat üçte zamanı verebilir. Pazartesi günü zamanı verebilir. Geçtiğimiz yıl zamanı verebilir. Bir bahar günüydü ifadesi zamanı verebilir. Savaş dönemiydi gibi ifadesi zamanı verebilir. Kurtuluş Savaşı dönemiydi gibi ifade zamanı verebilir. Genellikle kısa bir zaman dilimini kapsar hikayeler. Çünkü hikayeler arkadaşlar kısa metinlerdir. Hikayede olaylar oluş sırasına göre az önce anlatmıştık. Buna kronolojik akış de denir. Olay örgüsünü oluşturur. Yani olaylar oluş sırasına göre baştan sona doğru, yani doğrusal zaman akışı, kronolojik akış içinde verilebilir. Arkadaşlar bazen de hikayede olaylar geriye dönüş tekniği kullanılarak da verilebilir. Sondan başa da gidilebilir. Ortadan da başlanabilir. Bu yazarın kullanacağı teknikle ilgili yazarın tercihine bağlı. Zaman ifadesi doğrudan verilebilir. Örneğin pazartesi günü saat üçte gibi ifadeler doğrudan verilen ifadelerdir. Biz bu ifadelerden zamanı hemen anlayabiliyoruz. Bazen hikayelerde zaman için genel ifadeler de kullanılabilir. Bir bahar sabahı gibi belirsiz ama yine de zaman ifade ediyor. Kışın gibi, sabahleyin, öğleyin, bir akşam, Eylül'de gibi ifadeler zaman ifadeleridir ve geneldir. Zaman dolaylı yoldan da sezdirilebilir hikayelerde. Örneğin güneş doğarken biz bunun sabah olduğunu anlıyoruz. Güneş tam tepedeyken öğlen olduğunu anlıyoruz. Akşam ezanı okunduğunda akşam anlıyoruz. Hava kararınca bu ifadeden de olayın gece olduğunu anlıyoruz. Arkadaşlar kısa bir metinde hikaye haritasını belirleyelim. Size hikaye haritasının unsurlarını doldurmanız istenir. Böyle tablo verilir veya bunlar başlık şeklinde verilir. Karşısına iki nokta konur ve onları doldurmanız istenir. Hemen bir örnek yapalım. Turgut bu mektubu çalışma masasının üstüne koymuş. Karşısında saat bire kadar oturup durmuştu. Selim'in titrek bir yazıyla karaladığı satırlar gözlerinin önünde uçuşuyordu. Harflerin arasında arkadaşının uzun parmaklarını seçer gibi oluyor. Okuduğu kelimelerle birlikte onun kalın ve boğuk sesinin odada yankılandığını sanıyordu. Burada olay nedir? Metni okuduğumuzda bir mektuptan söz edildiğini görüyoruz. Ne yapıyor? Bu mektup Selim'den gelmiştir. Turgut'a gelmiştir. Turgut gece bire kadar mektubun başında durmuştur. Sonra da onu okumuştur arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar bu kısa hikayede konu Turgut'un bir mektup okumasıdır. Peki bu olay nerede gerçekleşmiş? Yani Turgut mektubu nerede okumuş? Ona bakalım. Turgut bu mektubu çalışma masasının üstüne koymuş. Bakın mekanla ilgili bir ayrıntı var. Çalışma masası nerede olabilir? Odasında olabilir. Peki oda ile ilgili bir ayrıntı var mı? Var. Kalın ve boğuk sesinin odada yankılandığını. Dolayısıyla arkadaşlar çalışma masası ve oda ayrıntılarından biz olayın yaşandığı mekanın oda olduğunu, Turgut'un odası olduğunu anlıyoruz. Peki zaman nedir? Burada doğrudan bir zaman ifadesi vardır. Saat bire kadar diyor. Gündüz bire kadar demediğine göre bu gece ifadesidir. Çünkü gündüz saat bir aslında on üçtür. Bu gece birdir. Dolayısıyla arkadaşlar burada hem bir ifadesini yazabiliriz zamana veya gece ifadesini de yazabiliriz. İkisi de doğru olacaktır. Hikaye haritasında kişiler kavramına geldik. Bu kısa hikayedeki kişiler kimler? Açıkça belli. Turgut ve Selim. Arkadaşlar böyle kısa ve kolay bir metin üzerinden hikaye haritasının tekniğini göstermek istedik. Hikaye haritasındaki kavramların nasıl belirlendiğini, metinde bunların nasıl arandığını gördük. Şimdi daha kapsamlı, daha zor bir örnekle konumuzu tamamlayalım. Şu metni okuyalım. Bu metin üzerinden de hikaye haritasını belirleyelim. Hikaye haritasında hangi kavramlar varmış? Olay, yer, zaman, kişiler. Bir de kişilerin portresi sorulmuş. Yani ruhsal ve fiziksel özellikleri. Elif ve Ali'nin. Bakalım arkadaşlar. Önce bu kısa hikayeyi okuyalım. Sonra çözümleyelim. Daha sonra da hikaye haritasını dolduralım. Güneş çıplak dağların ardından güzel yüzünü göstermeye başladığında köy meydanında toplanan köylüler fidan dikme etkinliği için hazırlık yapıyordu. Elif elindeki fidanı dikkatle incelerken içinden acaba bu fidan tutar mı? Ya yeterince iyi bakamazsam diye düşündü. Orta boylu ve ince yapılı Elif uzun sarı saçlarını sıkıca toplamıştı. Mavi iri gözlerinde hafif bir endişe vardı. Yanında duran Ali ise hadi Elif acele etmeliyiz, daha çok işimiz var diyerek hızlıca fidanları dağıtıyordu. Ali uzun boylu ve güçlü yapılıydı. Kara saçları her zaman dağınıktı. Esmer yüzünde her zaman bir gülümseme vardı. Elif Ali'ye bakarak tamam ama her şeyi düzgün yapmalıyız dedi. Ali merak etme her şey yolunda gidecek diye cevap verdi. Elif ve Ali'nin öncülüğünde dikilen fidanlar köyü yeşertmeye başlamıştı. Şimdi çözümlemeye başlayalım. Olay ne? Fidan kelimesi geçiyor. Fidan dikme etkinliği yapılıyor. İlk cümleye baktığımızda fidan dikme etkinliği için köylülerin hazırlık yaptığına dair bir bilgi yer alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu kısa hikayede fidan dikme etkinliği işlenmiş. Peki yer neresi arkadaşlar? Hikayeye bakalım arkadaşlar. Köy meydanı deniyor. Bu yerle ilgili bir ifadedir. Köyü yeşertmeye başlamıştı deniyor. Dolayısıyla burada da bir yer ifadesi görüyoruz. Öyleyse arkadaşlar hikaye haritasında yer yani mekan başlığına biz köy meydanı ve köy sözcüklerini yazacağız. Zaman ögesine geldik. Arkadaşlar metnin girişinde zaman unsurunun da verildiğini görüyoruz. Güneş çıplak dağların ardından güzel yüzünü göstermeye başladığında. Arkadaşlar bu dolaylı yoldan bir zaman ifadesidir. Güneşin dağların ardından güzel yüzünü göstermeye başlaması yükselmeye başlamasıdır. Görünmeye başlamasıdır. Yani güneşin doğmasıdır. Güneş ne zaman doğar? Sabah. Dolayısıyla arkadaşlar bu hikayede sabah vakti olay zamanını ifade etmektedir. Yani arkadaşlar hikaye haritasında zaman unsurunun karşısına güneş doğarken veya sabah ifadelerini yazacağız. Kişi kavramına geldik. Kişiler, bu hikaye haritasında kişi kadrosunda kimler var? Bakalım arkadaşlar. Elif'i görüyoruz, Ali'yi görüyoruz ve köylüleri görüyoruz. O zaman hikaye haritasında kişiler başlığının altına Elif, Ali ve köylüler yazacağız. Arkadaşlar Elif ve Ali bu hikayenin baş kişilerini oluşturuyor.
Bu baş kişilerin portresine bakalım. Yani ruhsal ve fiziksel özelliklerine bakalım. Önce Elif'ten başlayalım. Elif nasıl birisiymiş? Orta boyluymuş. Bakın fiziksel özellik. İnce yapılı fiziksel özellik. Uzun sarı saç fiziksel özellik. Mavi iri göz fiziksel özellik. İşte arkadaşlar bunlar Elif'in fiziksel portresidir. Elif'in fiziksel özelliklerine bunları hemen yazalım. Peki hikayede Elif'in karakter özellikleriyle, ruhsal özellikleriyle ilgili ayrıntı var mı? Bakalım. Elif acaba bu fidan tutar mı diyor. Ya yeterince iyi bakamazsam diyor. Burada bir kaygı dile getirilmiş. Yani Elif kaygılı birisi. Elif aynı zamanda fidanı dikkatle incelerken diyor. Elif titiz de birisi. Öyleyse arkadaşlar Elif'in karakter özellikleriyle ilgili olarak, ruhsal portresiyle ilgili olarak kaygılı ve titiz olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunları yazalım. Şimdi diğer baş kişimiz olan Ali'nin portresine bakalım. Önce fiziksel özelliklerine bakalım. Metinde, yani hikayede, bu kısa hikayede Ali'nin fiziksel özellikleriyle ilgili bir ayrıntı var mı? Onları arayalım. Ali uzun boylu, güçlü yapılı, kara saçlı, esmer yüzlü birisiymiş. Hemen bunları yazalım. Peki bu kısa hikayede baş kişilerden Ali'nin karakter özellikleriyle ilgili, ruhsal özellikleriyle ilgili ayrıntılar var mı? Bakalım. Yanında duran Ali ise haydi Elif acele etmeliyiz, daha çok işimiz var diyerek hızlıca fidanları dağıtıyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize hikayelerde kişilerin özellikleriyle ilgili doğrudan bilgi verilmeyebilir. Ya yeterince iyi bakamazsam gibi ifadeden biz o kişinin kaygılı olduğunu anlarız. Acele etmeliyiz, hızlıca fidanları dağıtıyordu ifadesinden biz onun tez canlı birisi olduğunu anlarız. Kişilerin konuşmaları, diyaloglarda geçen ifadeler, kişilerin davranışları, tercihleri, duygu ve düşünceleri bize bazı özellikleri hatırlatır. Yazar bunları doğrudan vermez. Biz buna gösterme tekniği de diyoruz. Yani Elif kaygılı biriydi diye de yazabilir yazar. Onu söylemeden ya yeterince iyi bakamazsam gibi bir duyguyu söyleterek ona duygular üzerinden onun o karakterini sergileyebilir. Yani buna sergileme, sahneleme, gösterme tekniği de denir. Biz dolayısıyla metindeki cümleleri iyi yorumlamamız gerekir. Hangi anlama gelir cümleler? Bundan hangi duygu çıkar? Bundan hangi karakter özelliği çıkar? Hangi karakter özelliğindeki insan bu sözü söyleyebilir, bu davranışı yapabilir gibi sorular bize kişilerin karakter özelliklerini, ruhsal özelliklerini verecektir. Hemen Ali'nin karakter özelliklerine bakalım. Arkadaşlar Ali tez canlıymış, daha çok işimiz var dedi. Bu özellik aynı zamanda onun rahat biri olduğunu da gösterir. Buna yönelik başka ayrıntılar da var. Mesela kara saçlar her zaman dağınıktı. Çok umursamıyor. Rahat birisi. Öyle kaygılı değil. Beni eleştirirler. Saçlarım düzenli değil. Öyle millet içine nasıl çıkarım demiyor. Karakter olarak rahat birisi. Tez canlı birisi. Başka ayrıntı var mı parçada? Ali merak etme her şey yolunda gidecek diyor. Bu iyimser bir insanın söyleyeceği bir sözdür. Öyleyse Ali'nin karakter özellikleri olarak tez canlı, rahat, iyimser diyebiliriz. Hemen bunu da yazalım. Arkadaşlar böylece hikaye haritasını bitirmiş olduk. Bunu yaparken baş kişilerin fiziksel ve ruhsal özelliklerini de belirledik. Sınavlarda bundan daha ayrıntılı bir soru sorulmaz size. Hikayenin anlam yönüyle ilgili yalnız. Hikayenin anlatım ve yapı yönleri ise arkadaşlar bir sonraki temada işlenecek. Bu temada hikayenin Anlam yönüne odaklanıldığı için bu kadarla yetiniyoruz. Bu videoda gördüğünüz teknikleri uygulayarak her türlü hikayeyi anlamca tahlil edebilirsiniz ve o hikayelerin hikaye haritasını çıkarabilirsiniz. Konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.